Şanlıurfa'da adrenal bez yetmezliği tedavisi gören beş yaşındaki Onur'un hayali var. Polis olmak. Küçük çocuk Yunus ekiplerini karşısında görünce doğum gününe davet etti. Ekiplerin sürpriziyle de Onur Uğan'ın hayali gerçek oldu.
Yunus ekiplerinin motoruna bindi, korna çalıp tur attı. Şanlıurfa'da adrenal bez yetmezliği tedavisi gören beş yaşındaki Onur Uğan'ın hayalini Yunus ekipleri gerçeğe dönüştürdü. üç yıldır hastalığını yenmek için mücadele veren Onur, Yunus ekiplerini doğum gününe davet etti. Ekipler küçük çocuğu kırmadı, doğum gününde evini ziyaret etti. Yunus ekiplerini karşısında gören Onur koşarak polislere sarıldı.
Nice yaşlara.
Doğum günü pastasını polislerle birlikte kesen Onur Uğan'a Türk bayrağı, polis şapkası ve oyuncak hediye edildi.
Buraya girseniz kalacak, tam girseniz.
Bu mutlu gününde yeni yaşında yanında olmak istedik. Teşekkür ederiz. İsmiyle yaşasın, ismiyle büyüsün. Vatanına, milletine hayırlı bir evlat olsun inşallah.
Polisleri çok seviyor. Çarşıda bile görse ayaklarına atılıp, hatta evvelsi gün daha çarşıda gördüğü gibi hemen ayaklarına sarıldı ve doğum gününe onu da davet etti. Hani kalbi başka atıyor, öyle diyeyim, polisleri gördüğü zaman. Özellikle de motorize ekipleri gördüğü zaman kalbi çok başka atıyor. Hatta bu sevgisi yüzünden hani bize Yunus polislerinin elbisesini bile aldırmış.
Ekipler ayrılmadan önce Onur'u polis motosikletine de bindirdi. Kısa bir tur atan Onur hayalinin gerçekleşmesiyle büyük sevinç yaşadı. Yunus ekiplerinin sürpriz ziyareti hatıra